Merhabalar, Doğan Trend Otomotiv CEO'su Sayın Kağan Dağtekin'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz zirvemize.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi tabii aslında sizin iş alanınızı çok ilgilendiren bir mottomuz var zirvemizde bu yıl. Tek dünya, ortak gelecek. Dolayısıyla aslında sürdürülebilirliğin önemi. Öncelikli olarak zirve nasıl geçiyor sizin için? İçerikleri nasıl buldunuz? Biraz bahseder misiniz?
Gayet keyifli. Bu sabah itibariyle hatta ben şu ana kadar saat 3'ü geçti sanırım. Hiç ara vermeden yemek bile yememecesine arda arda bütün programı takip etmeye çalıştım. Son derece kıymetli katılımcılar, gündem de önemli. Ben kendi adıma çok istifade ediyorum. Gayet de güzel geçiyor. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Şunu sormak istiyorum. Elektrikli otomobil pazarı Türkiye'de giderek gelişen ama hala baktığımız zaman gelişmiş dünyanın biraz gerisinde bir pazar. Siz bu pazarın önemli oyuncularından biri haline geliyorsunuz. Biraz bize tarif etmenizi rica edeceğim. Türkiye'de şu an pazar dinamikleri nasıl işliyor?
Tabii şimdi biraz önce bahsettiğiniz gibi elektrikli otomobiller tüm dünyada çok ciddi bir fenomen haline geldi. Özellikle son 10 senedir Amerika'da Tesla'nın bu işi fitilini ateşlemesiyle başlayan yarışta bugün dünyada 3 ana eksen var. Bir tanesi Çin. Çin hem teknoloji hem de hacim anlamında en yüksek elektrikli araç penetrasyonuna ve üretim becerisine sahip ülke ve her yıl satılan araçların %30'unun üzerinde elektrikliye döndü. Avrupa ikinci önemli aks. Orada da %25'e yakın bir penetrasyona ulaştı elektrikli otomobiller. Avrupa'daki motivasyon tabii hem devlet birçok ülkenin verdiği destek hem de çevre bilinci çok yüksek Avrupa'da, özellikle kuzey ülkelerinde. Dolayısıyla elektrikli araç tercihi gittikçe önemli bir orana ulaştı. Amerika ise her 100 otomobilin %5'inin elektrikli olduğu, halen benzinli ve ya da türev araçların yoğunlukta olduğu bir ülke. Türkiye'ye gelince biz dünya ortalamasının şu an çok gerisindeyiz. Biz geçtiğimiz sene %1 oranındaydı Türkiye'deki elektrikli araç teveccühü müşterilerin. Bir önceki sene binde 5'ti. Hani büyüme hızımız oldukça iyi ve bu sene %2'ler seviyesini görüyoruz. Yerli otomobil projemizin hepimiz biliyoruz, yakından takip ediyoruz. Üretim temposu istenen seviyede oturduğu zaman Türkiye'deki oranların da çok hızlı bir şekilde %5 ve üzerine çıkacağını tahmin ediyoruz.
Kaan Bey,
Sürdürülebilirlikle ilgili otomotiv işinde bu elektrifikasyonun öneminden bahsedecek olursak ilk sorunuzun ilk kısmı oydu. Dünyadaki zararlı sera gazlarının emisyonunun önemli bir kısmı, %30'a yakını araçlardan çıkan gazlar olduğu hesaplanıyor. Hal böyle olunca emisyonları bazı ülkelerin en öncelikli hedefi haline geldi ve gelişen ülkelerden başlayan bu trend tüm dünyaya yayılıyor. Biz de Türkiye'de takip ediyoruz dolayısıyla.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii pandemi sonrasında, pandemiyle birlikte daha doğrusu küresel çapta çip üretimi ve tedarik zinciri gibi konularda otomotiv sektöründe ciddi sorunlar yaşandı. Hala da bu sorunların tamamen hallolduğunu söylemek pek mümkün değil. Siz şirket olarak projeksiyonlarınızı kurarken 2023 ve sonrası için nasıl bir perspektif kendinize yarattınız?
Şöyle, çok güzel bir soru. Bu çip krizi, çiple ilgili başlayan sıkıntılar tamamen çözülmüş değil ama geçen seneye göre biraz daha rahatladığını söyleyebiliriz. Derken Ukrayna Savaşı gene bizim tedarik zincirinde otomotiv dünyasını konuşursak bir problem olarak karşımıza çıktı. Biz 2023 senesinde şirket olarak ve sektör beklentisi olarak geçen senenin sektör bir miktar üzerine çıkacak gibi görünüyor. Tedariğe bağlı olmak üzere. Biz de otomotiv grubu olarak bir tek marka bağımlılığından ziyade bir çoklu markayla iş yapan bir şirketiz. Dolayısıyla biz de stratejimizi olabildiğince farklı markalara yayarak bu tip krizlerden daha az etkilenmeye çalışıyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum Kağan Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.